Anneciğim?
Odayı temizliyor.
Odayı mı temizliyorsun? Kolay gelsin. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Sen henüz bunu hiç konuşmadık seninle. O ne biliyor musun anneciğim?
O ne?
Bu bir Türk bayrağı. Türk bayrağı her zaman yüksek bir yere konur anneciğim. Aşağıya konmaz. Hele hele yere hiç konmaz.
Anne aşağıya koy.
Şimdi Rüzgar, bugün bir resim yapalım mı seninle? Ne resmi peki biliyor musun? Duvar resmi. Hazır mısın? Koş, duvara resim çizeceğiz.
Duvar çizelim.
Koş, Rüya'yı da çağır.
Ya.
Çok mu heyecanlısın? Başlayalım mı?
Evet.
Önce ne yapıyorsun? Dur. Koş, ıslak mendil al gel. Bütün paketi al gel. Çizeceğiz ama sonra hemen sileceğiz, tamam mı, kurumadan? Koş ıslak mendil getir hadi.
Anne ne yapacağız? Ne yapacağız?
Duvara resim yapacağız ya.
Sonra ne yapacağız?
Sileceğiz.
Sileceğiz.
Evet. Arkadaşlar siz hiç duvara resim yaptınız mı? Yorumlarda yazın. Biz biraz sonra acaba hangi duvara yapsak? Şöyle bakıyorum bakıyorum. Sanki en mantıklı şurası gibi. Burayı boşaltayım. Burada bir resim yapalım. Evet, ilk rengim bu değil. Şu pembenin rengi çok güzelmiş. Ben başlıyorum o zaman. Rüya gel gel gelemedi. Dur ya, önce ben çizeceğim. Şimdi ne çizsem ne çizsem. Buraya güzel bir çiçek çizeceğim.
Anne ben de şöyle bir şey.
Bu. Evet Rüya, gördün mü çiçeğimi?
Anne iyi misin sen?
İyiyim anneciğim, nasıl olmuş çiçeğim? Güzel olmuş mu?
Normalde burada yazı yazdığımızda kızarsın, şimdi sen yazıyorsun.
Evet, çünkü neden? Sade ve sadece keçelilerle.
Ha, tamam tamam.
Getir, getir. Bak şimdi ne olacak?
Hadi deniyorum. Biliyorum.
Bak bekle.
Hadi deniyorum.
Dene. Dur şimdi Rüzgar. Bitti mi? Al şimdi ıslak mendilini. Ben de alayım bir tane ıslak mendil.
Ben de.
Evet. Şimdi işte bu kadar.
İzi kaldı.
Nerede kaldı? Hayır be, sana öyle geliyor. Hadi çiz bakalım. Rüzgar, sen yaptığını silmemişsin ama yaptığımızı siliyoruz. Ben sileyim hadi bu seferlik seninkini şöyle hop.
Ben de bir balon çizdim.
Ya Rüya'nınki kalp balon çok güzel oldu.
Şimdi kalp kırıldı. Hani orada geldiniz ki ben.
Kalbi niye kırıldı? Çiz bakalım hadi bakalım başka neler yapacağız. Ben de turuncuyla bir şey çizeceğim. Ne çizeceğim bilmiyorum.
Ben de sana bir şey.
Arkadaşlar bugün elini silme anneciğim.
Anne elimle sildim.
Bu doğru bir şey değil. Islak mendille sil. Arkadaşlar bugün çılgınçlık günü. Malum e, okullar kapalı. Evdeyiz. Ve on beş tatilde biz bu sefer birazcık sıkıldık.
on beş tatilde.
Çünkü hepimiz birazcık hasta olduk.
Hadi bize doğru boyayalım.
Çok uzun alanları boyama da sonra silerken zorlanmayasın. Ben buradan bir şeyler yapacağım gene. Eğer siz de keçeli kalemle duvarınızı bir gün yanlışlıkla çizerseniz annenizden izin almayın sakın. Almadan sakın ama sakın boyama yapmayın. Eğer böyle bir boyama yaparsanız sonrasında ıslak mendille sildiğinizde çıkıyor. Bilginiz olsun. Biz duvarımızı gördüğünüz gibi şimdi mahvettik. Birazdan eminim Rüya ve Rüzgar ortak birlikte silecekler. Onlar nereden geldi?
Orada.
Onlar da bunların hepsini de yapacak mıyız boyama?
Evet.
E hadi bakalım gel. Hepsine gerek yok. Rüzgar bununla bana bir tane ağaç çizebilir misin duvara?
Ama aç çizmeyi bilmiyorum.
E öğren dene.
Ben biliyorum.
Çalış çalış Rüya Sedalı çalış. Bak Rüzgar ne güzel oluyor. Aferin anneciğim.
Bulmaz ya.
Bak gerçekten ben diyecektim Rüzgar balon mu o diye. Aferin sana. Bayağı da mahvettik duvarı. Ama silince geçiyor Allah'tan.
Anne daha çok fazla yapayım mı?
Ne?
Daha fazla çok yapayım mı?
Yap. Anneciğim, Rüzgar. Saatin kaç olduğunu biliyor musun? Öğlen uykusu zamanı geldi.
Anne benim saatim kaç?
Senin saatin kaç biliyor musun? Öğlen uykusu saati. Artık uyuyoruz öğlen.
Bana of ya ben, ben artık uyumak istemiyordum. Benim rüya da uyumuyor.
Annem Rüya büyük.
Benim de uyumuyor. Ah.
Rüya öğlen uykusu zamanını getirdi çünkü ama senin gitti bile. Rüzgar öğlen uyuman lazım. Ne gülüyorsun ya? Öğlen uyuman lazım anneciğim. Daha bunun için yaşın
Anne benim çok uykum geldi.
seninle mi geldi? Tamam sen de uyu.
Ama beni.
Seni mi sallayayım? Hayır.
Anne salla, salla.
Rüzgar.
Hadi olursa kalktırırsın.
Hı.
Benim yatağımı koyarsın bile piş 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 diye burada uyuruz. Anne, eğer sen uyutursan uyuyamazsan ağır olursa sırttan buraya gitsersin yatar.
Efendim. Rüyayı da uyutursam eğer sen uyuyacak mısın Rüzgar?
Sana piş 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 diye uyur.
Ya sen de koca kız ne uykusu ya? Hadi o zaman uyku öncesi tuvaletlerinizi halledin gelin sallayacağım size.
Bir saniye.
Hadi koş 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 koş. Herkes bir tarafa doğru gitti.
Anne bana
Rüzgar, Rüya çok ağır. Onu çok zor sallarım. Gel seni sallayayım gel. Gel gel ne olur ne olur çok su. Ama bir şey söyleyeceğim bak. Yastık aldım elimde koşturuyorum yapma ne olur. Rüya Allah iyi misin? Rüya çok ağır vallahi onu sallayamam.
Anne niye oldu ya? Sarsılarcı.
İyi tamam peki tamam gidiyorum ve bekliyorum. Nasıl ikinizi birden sallayacağımı bilmiyorum. Gelin şöyle otur. Sen de şuraya otur. Şimdi nasıl sallayacağım?
Fişi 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 değil mi uyunur, balık mı bu? Kalk oradan hadi. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Düşündüm taşındım, kararımı verdim. Rüzgar kalk, sallayacağım ikinizi birlikte. Şimdi önce ben oturuyorum. Evet Rüyacık. Yat. Rüya yatacak önce. Sen Rüyayı taşıyamazsın. Kalk.
Gel gel.
Allah! Oo, bacaklarım artık yok. Ya, rahat mısın şu anda? Sıra sende, gel gülüşe bak. Gel buraya yat. Buraya yatacaksın sen de gel. Evet, koy kafanı. Evet. Dur dur dur. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Koy kafanı. Herkes tamam mı? Başlıyorum.
Evet.
Ne bağırıyorsun be? Başlıyorum sallamaya.
Uçağımız uçuyor.
Allah çok ağırsınız. Bacaklarım. Dandini kim söyleyecek? Ben hayatta söyleyemem böyle dandini.
Vuruyorsun mavisin. Ne?
Bence şöyle yapalım.
Sıvıştı başarısın. Ne?
Bence onun yerine şey yapalım. Ayaklarımın selasını okuyalım. Artık bacaklarımı hissetmiyorum. Çok acı. Beraber uyusanız peki aynı yatakta.
Hayır.
Hadi yat, sallıyorum. Hadi kapatsın herkes gözleri. Ee, ee, hadi gerçek, koy kafanı.
Hani gerçek uyuyordu.
Koy uyu. Ee, Allah.
Artık artık uyumuyorum.
Nasıl gerçek ya? E, niye sallıyorum o zaman ben?
Dandini dandini dostani.
Dastani. Rüya. Rüya.
Dandini dandini dostani.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben niye sallıyorum? Vazgeçtim. Kalkın siz beni sallayın.
Hayır, kalkmayacağım.
Çarşı. Vallahi çok acıdı bacaklarım, olmaz.
Anne, oh, hadi rüya, rüya, rüya.
Bir eşek şakası gibi bende.
Kalkmayacağım.
Eşek şakası mı? <gasps> İnanmıyorum size gerçekten. Geldi mi gerçekten?
Bu yoktu işin için ben yok.
Anne ben de şöyle.
Sen mi?
Kalkmayacağım.
Sen buraya gel sen sen.